Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle reaction videosu geliyor. Rota.
Ama zaten hep reaction videosu yapıyoruz. <laughs> Tabii vlog da yapıyoruz bazen.
Bazen vlog da yapıyoruz işte.
Arkadaşlar bugün yapacağımız üç tane rap parçası var. Rapçi, rap sanatçısı var. Onlardan ilki Rota İblisler geliyor arkadaşlar. Heyecanlı mısın? Sen bunun Ağla, Ağla diye bir şarkı vardı ya.
Aha. Hı.
Aynı adam. O şarkısı iyiydi.
Hı.
Sevmiştik. Bakalım İblisler nasıl? Daha yeni yayınlanmış. O zaman devam edelim.
Bakacağız.
Rota oluşturuldu.
Ben hepsi bu kadar dedim ama anlaşılan hepsi bu kadar değilmiş. Bizim stüdyodaki çalışan arkadaşlar bize şiir de oku dediler.
Hani şey
Tabii onlara şiir okurken size de şiir okumuş olacağım.
Ya, animation.
şey gibi e, alev alev.
Efendim bir de reklamını yapayım biliyor musunuz?
Hmm.
Bu şiirler okuyacağım şiirler benim. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.
O bir halk kahramanı.
İlluminati.
Yapsaydı bugüne kadar neden yapmadı? Ben bir halk kahramanı olduğunu söylemedim.
Anlamadın mı?
Beyin.
Rotadan bahsediyorum.
Ne fikri var ne de bir bildikleri. Karakteri bir sikemez oğlum dimdik yerim. O kadar uzunsa sikin çevir götüne sok. Çakma solcu bana yolla zincirleri. on sekiz yıl boşuna mı pislik herif? Akıllarına ilk gelen reklam değil mi? Nedeni ne sence? Onların tek bildiği bu sanırım. Polis kapıdaydı tebrik için de. Vay be ne şeytanmışım. Şarkılarımda göster yanlış. Konu ben olunca tükürüğü yalamak zor. Kızgınım herkesi ben sanmış. Yararımın dışında bir zararım yok. Konu benim zarar edemem elimde. Buradaki yeteneğim dürüstlük üzerine kurulu. Ona ne diyeyim diye düşünemem çünkü konu sevdiklerim burası. Değil misin her şarkında onların yalan söylediğini söyleyen. Şimdi inanasın tuttu çünkü değilsin Türk olmak isteyen.
Videoda görüyorum.
Yine anlatayım sana tane tane. İki mahkeme üstüne denetim tane. Benim gibi distede görsen de hane. Kapına neler gelir canım her gün lanet olası heriflerle uğraş dur genç. Hep azalarak yok olmam tek istek. İnsan doğası peygamberim desen Allah'ına küfreder iblisler. Hissetmedikleri aşk parçası toplarken piyasada parsaları. Tek iftira kurbanı gibi davranamam yatarken içeride fazlaları gülüyorken. İki şoparın suratı taşak geçmeyi siz bana bırakın. Çünkü buradaki en büyük tahribat bana ait, onların parçaları çalıntı. Anlıyorum doğruyu görmemesini. Dileğim meslektaş hasetinden ölmemeniz. Buraların en sevileniyken kurban edilmek istendim öl demesin. Bana bok atana kadar önce sen söyle abinesin. on üç yaş altı kızları üzenler şimdi adaletin abidesi. Dostların gerçekleri bizim için endişeli. Magazini görmedesin. Şimdi kimse bana öfkemi burada kontrol etmemi söylemesin. Bu dinamik hareketin nedenini biliyormuş jürilere taparken o sesçiler.
Evet.
Bebelere umut için ateş olup yanıyorum, alevini sönük olur havalı zenciler. Peşimdekiler peşimdeymişim gibi gösterirler. Onları izliyorum ön gemiden, sağım solum düşman dört denizden gülüyoruz kefenle yön verirken bebek. O işleri sen bana ne desen de yaşarım hep koltuk altı bir kefenle.
Vallahi böyle <laughs> beat'in algısı sanki telefon titreşimde gibi tız tız geliyor.
Hmm.
<laughs> Sabahtır bakıyorum acaba telefona mesaj mı geliyor diye. Fake diyedik. Ama şu zamana kadar gerçekten hem politik hem yani isyan var, yani sisteme dayalı bir isyan var. Ee, Rota'nın zaten müzik kariyeri bunun üzerine büyük ihtimalle.
Hmm. İyi ya.
Ee, güzel sistemi eleştiriyor. Ee, güzel göndermeleri var. Devam edelim yani.
Devam edelim.
Clean çıktı öderim bedenle.
Almam hiçbir dert şerefi gömenden. Yeah. Demek dışında bir sike yaramayan sarı pipili pirinççi piçler bir şey demeden önce beni aramayı denemeliler, öyle belki hak verirler.
Dokuz.
Çünkü ben her bir sevgilisine şarkı yazan hassas yüreklilere benzemem. Fakir edebiyatına sığınarak geçen ömrüne sor. Stratejiyi Ender abinden öğren diye sustum. Ya bağırsak kurdu hakkında açıklama yapsın dursun. Ama ölüler arkası konuşmam bu. Bana ters günah işleyemem kurç. Kim olduğum değişmez ne dediğinle.
Ee,
Çakma hayranlar bana olamaz ikillet. Bu parçayı yaptıran kibir değil vicdan rahatlığı, bunu bilmek gerek. Abi eğer reklam değilse mega büyüklükte hakka girdin. Eğer ki reklamsa çok üzgünüm. Buranın en piçi sen değilsin.
Ve güneş doğarken tombul bir adam yatağından çıkar, dalgın giyinir. Bugün kimi kime gammazlamalı, amirin gözüne nasıl girmeli? Ve güneş doğarken devlet adamı konağına döner bir ziyafetten. Ve güneş doğarken ben bir geceyi, bir uzun geceyi yine uykusuz ağrılar içinde geçirmişimdir. Düşünmüşüm hasretliği, ölümü, seni, memleketi düşünmüşümdür.
Necmettin Erbakan.
Seni, memleketi ve dünyamızı. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylığa geçer güneş doğarken. Ve güneş doğarken hiç umut yok mu? Umut, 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 umut insanda.
Umut insanda.
Hı,
Ee, valla yani güzel.
hı.
Şöyle şunu söyleyeyim.
Şey, bir mesaj var mı orada? Mesela o tree var ya, bir şeyler çıkıyor. Bir mesaj var mı? Çünkü o kırıldı ya, geri geri gidiyor oradan mesela.
Yani evet kırıldı ama onun anlamını ben yani sıkı takipçisi olmadığı için yani Rota'nın e, çıkartamayacağım.
Hı.
Daha çok onun takipçileri anlamıştır. Ama genel olarak şöyle mesela tahribatı tahribatı bende doğan gibi göndermesi tahminimce orada yine tahribatı isyana gönderdi. Rapçi grubu var.
Hı.
Ha, Alev Alev söyleyen çocuk vardı ya, e, Zenci.
Hı.
Onun grubuna tahribatı isyana büyük ihtimalle gönderme var diye tahmin ediyorum. Onların parçaları çalıntı e, der gibi. Ve burada şeyi de ele almış. Rota'nın Ağla, Ağla şarkısını çıkardı. Oradan tabi bu polis molis geldi kapısına, e, ne olduğunu falan kimse bilemeden, niye yalandan hani hiç kimse sormadan, yani onun açısından söylüyorum.
Hı. Hı.
Kimse danışmadan, kimse sormadan hemen ona karşı atağa geçen rapçilere e, cevap niteliğinde bir şarkı olmuş, bir rap olmuş.
Hı hı.
Benim düşüncelerim böyle, gayet de hoş olmuş, güzel olmuş.
Hı.
Ellerine sağlık.
İyi, iyi olmuş. Ve klip de çok sevdim yani.
Değil mi?
Çok şarkıyla iyi oldu.
Anlamlı var.
He. Yani ben çok anlamadım yani ne oluyor. Bir yüzden sordum sana ama yani çok şey geldi. İyi şarkı değil.
Ya beraber güzel olmuş.
Ee, sondaki ve ilk baştaki Necdet, Necmettin Erbakan'dı sanırım konuşma. Onun sesine benzettim. Ee, güzel bir şiir e, insan umuttur diye. O zaman devam edelim. Evet, ikinci şarkıya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci şarkımızda e, StabilVarosh şarkısına çok istediniz.
Stabil.
Varoş'un anlamını biliyor musun? Bilmiyorsun. Varoş şey demek yani eski, eskimiş anlamında yani.
Hmm.
E, acaba açıklayamadım herhalde değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse devam edelim. Dilime gelmedi. StabilVarosh. Başlattım. E, e.
İzleyecek mi onu?
Yüzümün yarısı donuk, içi buruk,
Var mı gerçekten?
Bilmiyorum.
yüreği kırık. Üzerime basa basa yürümeleri bize. Yapışıp kalır paçalarıma diken. Ben onları bir türlü temizleyemedim hiç. Bakıyor gözümün içine bana merhamet. Kendime kendim dokunabilirim bir tek. Yara izlerimle büyüdükçe gurur duyacağım. Canım acıyor yardım diye bağırmadım hiç. Seni çağırmadım hiç. Manası olan biriyim. Hayallerin altından zincirden ibaret. Bana mı gülüyorsun, aklını sikeyim senin. Sana imrenmedim hiç. Davası olan biriyim. Mesele Gucci, Prada ve Dolce Gabbana değil. De facto bu iki ki gizemle karizmatiyim.
He, çok güzel gönderme yapmış.
Kiminin derdi zaman. Koşar ilgi peşinde posa kaşar. Para varsa tamam, seni alttan alamam. Tükürürüm suratına, sırtıma değerse elin beni yalama bırak. Atışlarım bana karavana bek. Sorma nasılım diye ben iyiyim bebek. Stabil o stabil demek şecaat demek. Savurur kağıtlarını bu zanaat demek. Kalemin etkisiyle fiil önüme baktım. Sana mı bakacağım, önüne bak yoluna bak. Sigara yak ellerinin arasına başını al. Bir bana bak bir kendine bak, yok yetenek senin. İçindeyim oyunun götündeki pireleri tanımam.
<laughs>
Tribe bak zülfikarım dilime bak. Old school autotune ya da flex. Her türlü senden afilliyim değil mi?
Bu part iyi.
Hı hı, nakarat kısmı güzel. Rap kısmı da iyi canım.
Siktir olup git hadi. Stabil o eve geri dönüyor. Ya. Çek elini çek bir dokunma bana lan. Çeneni kapat hiç anlatma beni bana. Kronik artistliğim üzerimde gene ha. Sokak lambaları sahne ışıkları bana. Ha. Yürüdüm hep tek yolu sonu bok olsa bile yolu yok. Konu çok anlatıp dururum konu Başka bir formülü yok. Kanıma girdi bok, my start my block.
Valla e, yani Stabil'in sesi çok güzel. Ben yani lirik, nakarat kısmı olsun, şey olsun, sesi tam böyle kendi tarzına has, yakışır bir, yani çok nadir bulunan seslerden diyebilirim yani.
Hı. Hı.
Ve güzel göndermeleri de var yani, ne giysem diyor bana yakışır diyor. Gucci Gabbana değil diyor muhabbet diyor. Çok da doğru söylüyor. Böyle rap şarkılarına bayılıyorum. Ee, özgüvenli, özgüveni yüksek rap şarkılarına gerçekten güzel. Sen ne düşünüyorsun? Yani
Sadece o yavaş yani part ben sevdim. Çok şey gelmedi yani onun ses yani benim için.
nakarat kısmına. İyi, iyi gelmedi mi? Beğenmedi mi?
Yani çok iyi gelmedi yani.
Ben beğendim.
Şey deri rapçi yani mesela ben dinledim çok şey gelmedi benim için yani.
He.
Yani kötü değil yani.
Ya, ola, olabilir tabii canım yani bu ve ve e, ben de şey, bunu Ben Kimim diye bir şarkısı vardı.
Ama sadece çok şey gelmedi benim için yani.
Onunla tanımıştım. Gerçi ondan sonra çok dinlemedim. Bu da ikinci dinleyişim varosh.
Hı.
Sizle beraber dinliyoruz. Devam edelim.
Uzaktan yeni bebeleri. Sırtımda değil önümde kızıl pelerinim. Haset yara fuck sevenlere peace. Amerika bebeleri değiliz biz. Bak bir tarafım esnaf, bir tarafı keriz. Bir tarafı meyhane, bir tarafı deniz. Değilim Harlemli, burası Neopolis. Haritada yarım adadır ama biz ada değiliz.
Ye.
Siktir olup git hadi.
Hı.
Herkes görüyor. Stabilo eve geri dönüyor. Boy.
Ye, ye.
O parti şey o beat var ya o iyi.
Hmm. Aynen.
O iyi.
A, a. Güzel. Nakarat kısmı da iyi ya. Beat işi güzel olmuş. Ee.
Şey ben bu söylemek istiyorum yani mesela o daha yavaş bir part söylemişti.
Hı hı.
Bence daha iyi yani olacak benim için yani.
Olacaktı. Hmm.
Bilmiyorum öyle
Buradan söyleyelim Stabil'e. <laughs> Biraz daha slow nakarat kısımlarına daha yoğunlaş.
ya daha iyi olacak bence yani. Tam biraz rap yani koy içinde. Ama sen senin ses yavaş. Çok iyi yani oluyor bence.
Hmm. Tabii, tabii güzel. Güzel zaten sesi ama rap yani sadece slow'dan ibaret değil yani, biliyorsun.
Hı. Hı. Tabii.
Oh. <laughs> Genel olarak arkadaşlar beğendik. on numara bir şarkıydı benim için. Güzel, temiz dinlenebilir.
Şimdi sıradaki parçamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Üçüncü.
Sıradaki ve üçüncü parçamız Velet Çatla.
Çatla.
Evet arkadaşlar, Velet Çatla hız kesmeden devam. Ey, ey.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim.
Onun çok iyi.
İnatına inatına yaşarım, inadına da yaparım, yapıp bir daha yanarım.
O diğeri biz yaptık ya, o da mı?
Sıfırım ben, noktayı da ben
Velet ha.
Diğeri
koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma.
Biliyorum biliyorum, Velet o adam.
Yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap. Dumanı çek içine derdine tap. Zipini kapa kemeri tut yılanı salma. Her şeye he he deyip kafanı bir salla. Koz verdiklerin canını yakacak. Zora gelen herkes bir gün kaçacak. Yaralarının yanında durmaz. Hep dedim ve derim bu da yanına kalmaz. Bedelsiz günah var mı?
Çok büyük bir ses var.
Beni sevene patates attı.
Attı çatla.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar.
Çatla. Çatla.
Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.
Çatla.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar.
Çok upbeat yani video.
Hmm.
Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.
Müzik.
Sikiliyor seven deme biz bunu denedik. Senin kapeliğin kanında o nasıl bir genetik?
Ey.
Tereddüt ettim giderken ölüyordum. Psikolojimin amına koyuyordum. Onun önü kapalı kapı kilidi kralı bir otel odası gibi onun kalbi de paralı.
Ey.
Muhtemelen de bunu dinleyecek.
<laughs>
Yarası olanlar da gücenecek. Kuzu kuzu duruyor ne ileri ne geri vitesi. Bozuk bir kadının bedeni yeşil ışık gibi. Hepi topu ne ki onun aklımda ne ki sorun. Bozuk bir araba gibi her günün yeni sorun. Koptu ipin ucu kaçtı. Gömemediklerinde sana bir mezar açtı. Aşk mı nefrete dönüşen bir duygu. Herkes ayrı bir dala dadandı.
Çatla.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar.
Çatla. Çok güzel, çok güzel olmuş.
Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.
Çatla. Ey.
Evet arkadaşlar, bu benim
<laughs> En favori şarkın değil mi?
type.
Bence.
Bu benim type yani, mesela tarzı çok upbeat yani çok heyecanlı gibi, biraz çok iyi beat var ve onun ses değil yani deep yani böyle.
Hı hı. Valla ben yani zaten bu en zirvede olduğu zamanlarda Velet'in. Gerçi şu anda yaptığı parçalar, çalışmalar gerçekten çok kaliteli. Yani adam boş iş yapmıyor. Ee, bilmiyorum yani sesi de harika yani. Ben de çok beğeniyorum. Hele o Gözüm Arkada Kalır şarkısı galiba.
Hmm.
Gözüm Arkada Kalır mı? Dekrat'la yaptığı bir parça var. Gözüm Arkada Kalır değil, diğeri arkadaşlar.
Yani mesela biz önce e, Biz yaptık ya kaç gün önce.
Yani mük. Evet aşkım. Tamam, o gözüm arkada kalır yaptık.
Şey o deli adamıyla var ya.
Tamam dur söyleyeceğim sana.
Ben sevdim, onun sesi çok iyi. Şey.
Gözüm arkada kalır, aynen gözüm arkada kalırmış.
Ha ha.
Pardon, yani o şarkıda girdiği o
Çok iyi.
öyle bir pan, öyle bir giriş yok yani. Gerçekten tebrik ederim yani.
Hı.
Ee, Velet'i, gerçek ismi aklıma gelmedi, unuttum. Hakkını helal etsin. <laughs> Kendisi bir de İng- İngiltere doğumlu. İngiltere'de yaşıyordu önceden.
Hmm.
Hatta şey yaptılar yani, bu ünlü olduktan sonra böyle yani Türkiye'de dünyada tanınmaya başlanınca Velet, bunu arkadaşları ihanet ettiği gibi bir durum oldu.
Hmm.
Onun şarkılarını sildiler, YouTube'dan delete yaptılar.
Hmm. Hmm.
Çok yani zor e, zamanlar yani, kimse kimse yapmaz yani.
Geçti.
Düşman da olsan delikanlısı olursun yani.
Tabii tabii.
Verdiğin emeği çöpe atmazsın. E, sağlık olsun arkadaşlar. Genel olarak çok beğendim. Hatta biz gözüm arkada kalır, kalır parçasını dinlemeye devam edelim sizden sonra. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kan- Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Bas.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.